Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Çeken kovalar fazlaca para lazım, buna mecburlar. Birçoğumuzda yas var, gözümüzde yaş, düştü saçıma aklar. Ben de istemezdim, buna mecburlar ama bebek anla. Ben beni öldürecek bir silahlıyım. Sanki hiç istemedim beni anlamayı. Yoruldum, sırtımı sana yasladım. Sen düşünmedin, yaktın beni cayır cayır.
Neyse. Ben kite bakayım hadi.
İçimde bir yerde hala sen. Gözüm hep seni görüyor.
Oy!
Ne yapayım sen söyle. Seni cebimde mi saklasam? Başım çok deli dönüyor.
Oha, ne yapıyorsun lan?
Neredesin sen söyle. Bize koştur dedim mahalle, koşturdum da hane. Paket oldu hayaller.
Oynayın lan, niye herkes de geride duruyor?
Hayat illegale, şarkılarım yaktı semtimde caddeler.
Oy.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Çeken kovalar fazlaca para lazım, buna mecburlar. Birçoğumuzda yas var, gözümüzde yaş, düştü saçıma aklar. Ben de istemezdim, buna mecburlar ama bebek anla.
Yalnız kaldım bebe, anlayamadın beni. Geceleri rüyamda hep görüyorum seni.
Ay.
Bir rastlamadın bana, tanıyamadın kalbimi. Acaba kim tutuyor şu anda ellerini?
Helal lan sana.
Serserilerde sever,
İstiyoruz papel,
Ninja var sanırım.
bana gelir güçten.
kontak ve trafik.
Bunlar elimden gelen, bu göremediğimden.
Sevgimi gösteremem. Elimdeki silah doluydu, kafama doğruldu. Tüm yanlışların içindeki tek doğruydu.
Oh ho ho.
Bardağımı viskiyle doldurdum. Yerini doldurdum.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Çeken kovalar fazlaca para lazım, buna mecburlar. Birçoğumuzda yas var, gözümüzde yaş, düştü saçıma aklar. Ben de istemezdim, buna mecburlar ama bebek anla.